Lan artist artist konuşup da tepeme attırma. Ne takıyorsun onu halt etmiş de utanıymış gibi? Çıkar da görek. İn misin cin misin?
Sadece ölüler görür.
Mehmet altı kapat da sen de görme.
Madem güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır.
Relok attık relok. İn misin cin misin Mehmet? Altı kapat Mehmet sen de.
Aa, bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil.
Yas tutacak biri değil.
En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.
Tabi efendim.
O çocuğu hatırlıyorum. Omar aşiretinden. Aşiretten kaçanlar türkücü olur. Mafya olmaz. MİTO'ya gittiğini anlamadın mı? Sibop.
3D DV'yi basıyorum aynen.
Geçti mi?
Yok hayatım neresi geçti? Geçse seviniriz. Biz sevinince anla ki geçmiştir.
Onun yanından geçmedi mi şimdi polis?
Evet yandı. Mehmet!
Delikanlı olun lan.
Geçti. Geçti geçti.
Soru soracaksanız gözümün içine bakıp sorun.
<laughs> Mehmet geçti Mehmet.
Bizim verilmeyecek cevabımız yok.
<laughs> Bizim verilmeyecek cevabımız yok.
İstanbul'un sisiyle sırrı
<laughs> Korktu mu kızım?
2 dakikada dağılır oğlum.
İstanbul'un sisiyle sırrı 2 dakikada dağılır oğlum.
Göğsümden sık da uyuşmuş olalım.
Abi devam değil hayır. Geçmez. Yengesi harbiden senin sayende geçti. Şimdi 9 VB ne kadar Mehmet?
Kaça geçti?
9'a geçti. Bence yarın ya bu 9 DV'yi satalım, bu devamı olsun. 13-14 GB mis.
Lan artist artist konuşup da tepeme attırma.
E ama bana dediniz yenge sen geldin battık diyordunuz.
Ne takıyorsun onu halt etmiş de utanıymış gibi?
Yok artık sen geçtin.
Çıkar da görek. İn misin cin misin?
Yok yok o şans bir kere gelir. Ne oldu lan Anvil'in saati değil diyen o Hakkari'li artık çürüttük. Tamam ben satarım onu alırım diyor. Tamam o zaman ne yapıyor? Bana paramın 5 G şey ver. PK'ya geçelim. Hadi hadi hadi. Vallahi sevindik lan, sevindik lan. Şşş, chat. Allah.